Merhaba, müsait misiniz?
Buyurun Zehra Hanım. Hoş geldiniz. Şöyle oturun lütfen.
Teşekkürler.
Ne ikram edeyim size? Çay, kahve.
Yok, sağ olun. Ben bir şey almayayım.
İyisiniz değil mi? Bir sorun yok.
Yok, hayır. Ben aslında... Ben sizi Ayşe'nin durumunu öğrenmek için rahatsız etmiştim.
Ayşe Hanım'ın durumu mu?
Evet. Ayşe nasıl doktor bey?
Ayşe Hanım gayet iyi. Tetkiklerini yaptık. Tetkik sonuçları da temiz çıktı.
Emin misiniz? Ayşe iyi mi gerçekten?
Evet, gerçekten iyi. Yalnız bol bol istirahat etmesi gerekiyor.
Anladım, tamam. Çok teşekkür ederim. Ben daha fazla vaktinizi almayayım sizin. İyi günler, sağ olun.
Ömer Beylere selamlarımı iletin.
Tamam.
Keşke durumu iyi olsa. Maalesef hiç umut yok.
Gidiyor musun?
Şirkete geçiyorum. Halletmem gereken şeyler var.
Tamam, hadi beraber çıkalım.
Yok, sen kal. Ayşe ile birlikte.
Olur mu? Şirkette bugün bir sürü işim var Alev'le.
Kal dedim Nihat.
İyi ama doktor sadece dinlensin yeter dedi. Niye evde kalıyorum? Yoksa bilmem gereken bir şeyler mi var?
Hayır, bir şey yok. Ayşe ile kalman ona da iyi gelecek.
Ne saklıyorsun benden Ömer?
Allah'ım çok şükür Ayşe iyiymiş.
Benim kardeşim ölüyor. Ve ben hiçbir şey yapamıyorum.
Ama gözlerindeki acı gerçek gibiydi. Of. O zorba bana her seferinde yalan söylüyor, ben de inanıyorum. Az daha peşinden gidecektim.